Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle yaptığınız harika yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Bundan sonra YouTube'a daha fazla video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ortak kök soruları içeren ikinci dereceden denklemlere bakacağız arkadaşlar. Bu videomuzda 5 tane soru çözeceğiz ve siz bu 5 soruları arkadaşlar ortak kök sorularını halletmiş olacaksınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi grafikleri de yorumlayabilir hale geleceksiniz arkadaşlar. Peki daha fazla zamanınızı almadan hemen sorulara geçelim arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Demiş ki bize iki tane denklem vermiş. Yukarıda verilen denklemlerin köklerini inceleyerek denklemlerin ortak kökünü bulunuz demiş. Denklemin kökü demek ne demek arkadaşlar? Denklemin kökü x demek değil mi buradaki? Yani x'i atıyorum ben 5 dediğim zaman o zaman burada x yerine 5 yazdığım zaman denklem ne yapması lazım? Sağlaması lazım. Eğer sağlıyorsa bu 5 değeri denklemin köküdür deriz arkadaşlar. Peki burada zaten baktığınız üzere denklemler ne yapabilir? Çarpanlarına ayrılabilir durumda değil mi? Peki nasıl çarpanlarına ayırırız? X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0 denilmiş arkadaşlar. Şu ifadeyi x'e x diye ayırırız. Yani ikisinin çarpımı x kareyi verecek. 6'yı da eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı şeklinde ayırırsak 6'yı verir. Çapraz çarptığımız zaman eksi 3x eksi 2x ne yapıyor? Ortayı veriyor mu? Veriyor. O zaman birinci çarpanımız x eksi 3'tür. İkinci çarpanımız da x eksi 2'dir deriz arkadaşlar. Bunun sonucu 0 eşit olduğu için ya burası 0'dır ya da burası 0'dır arkadaşlar. Peki devam edelim. Birinci ifadenin 0 olması için x'in kaç olması lazım? 3 olması lazım. İkinci ifadenin 0 olması için x'in 2 olması lazım. İşte bu denklemin kökleri neymiş arkadaşlar? 3 ve 2'ymiş. Gerçekten de x yerine 2 yazarsan ya da x yerine 3 yazarsan birinci denklem ne yapar? Sağlar arkadaşım. İkinci denkleme baktığımız zaman x kare artı 3x eksi 10 eşittir 0 denilmiş. Bunu da yine x'e x diye ayırırız. Burayı da nasıl ayırmamız lazım? Onu x'in çarpımı şeklinde yazacağız ama ortayı da vermesi lazım değil mi toplamlara? Peki eksi 10'u nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Artı 5 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 10'u verir. Çapraz çarptığımız zaman da artı 5x eksi 2x artı 3x'i veriyor mu? Veriyor. Demek ki birinci çarpanımız x artı 5'miş. İkinci çarpanımız da x eksi 2'ymiş. Bunun sonucu 0'dır dedik arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız gibi ya burası 0 olması lazım ya da burası 0 olması lazım ki çarpımın sonucu 0 olsun. X artı 5 0 olması için x'in ne olması lazım? Eksi 5 olması lazım. X eksi 2'nin 0 olması için de x'in 2 olması lazım arkadaşlar. Bu denklemin de iki tane kökünü ne yapmış olduk şu anda? Bulmuş olduk. Peki denklemin köklerine baktığımız zaman yukarıdaki denklemle ortak olan kök kim arkadaşlar? 2'dir değil mi? İşte sorumuzun cevabı ne oldu şu anda? Denklemlerin ortak kökü 2'dir oldu.
Şimdi soruyu bu şekilde çözdük. Güzel. Ama soruyu biz bir de grafik olarak değerlendirirsek acaba ne olur arkadaşlar? Şimdi hatırlatalım size. X kareli ifade var mı? Var. Daha büyük bir ifade var mı? Yok. O zaman bu ikinci dereceden bir denklemdir değil mi? İkinci dereceden denklemlerin grafikleri parabol belirtiyordu. Parabol yani çanak şeklindeydi değil mi? X karenin önündeki ifade pozitif bir sayı ise kollar yukarı doğru bakıyordu bu şekilde. X karenin önündeki ifade negatif olsaydı kollar aşağı doğru bakacaktı. Şimdi bunların arkadaşlar biz grafiklerini çizmeye çalışalım isterseniz. Şimdi bir tane koordinat düzlemi çizelim şöyle. Koordinat düzleminde ilk önce birinci denkleminde baktığımız zaman x2 yazdığımız zaman sonuç ne oluyor? 0 oluyor değil mi? Yani x2 yazdığımız zaman x2 iken grafik buradan geçmesi lazım. X'e 3 yazdığımız zaman sonucumuz 0 oluyor. X'e 3 yazdığımız zaman grafik buradan geçmesi lazım. Kollar yukarı doğru olduğu için buradan geçecekleri için yani grafiğimiz şöyle bir grafik olması lazım değil mi? Çok fazla teferruata girmeden devam edelim arkadaşlar. İkinci grafiğimize baktığımız zaman da x yerine eksi 5 yazdığımız zaman buradan geçmesi lazım. X yerine 2 yazdığımız zaman da ne yapması lazım? Buradan geçmesi lazım. Grafiğimizi çizdiğimiz zaman grafiğimiz ne yapıyor? Buradan geçiyor değil mi? Bunu anlatmamın bir sebebi var arkadaşlar. Dersin sonunda ödev sorusu vereceğim. O sorularda daha iyi anlamış olacaksınız. Devam ediyorum. Şimdi bakın ortak nokta nerede burada? 2 noktasında değil mi? Peki 2 noktası neyin üzerinde arkadaşlar? X ekseninin üzerinde. Bak x ekseni ne demektir bize? X neyi veriyordu? Kökleri veriyordu değil mi? Orta kök demek ne demek o zaman? X ekseni üzerinde olması lazım ortak nokta. Peki devam edelim şimdi. Buradan şu yorum yapabilir miyim? Bunlar ortak noktada kesiştiklerine göre ortak noktaları varsa bunlar iki noktasında birbirine nedir o zaman? Eşittir değil mi? Ortak noktaları varsa şu noktada nedir bunlar? Birbirine eşittir. Yani bunları biz ortak çözüm yapabilirdik. Şimdi ikinci yolu bu şekilde anlatalım arkadaşlar. İkinci yolu diyelim ki bu iki denklemi ortak çözelim. Yani ister yok etme metodunu uygularsın burada, istersen x kare eksi 5x artı 6 eşittir x kare artı 3x eksi 10. Bu ne demektir? Ya bu iki denklemin öyle bir noktası var ki bu noktada onlar eşittir. İşte biz bu noktayı bulacağız demektir. X kareler aynı işaretli olduğu için birbirini götürür. 5x'i sağ tarafa atayım. Onu bu tarafa atarsam artı 10 eşittir. 5x'i sağ tarafa attım. 5x artı 3x oldu. Sağ taraf 8x oldu. Sol tarafta 16 oldu. X buradan ne gelir arkadaşım? 2 gelir. Demek ki bak bu denklemin ortak noktası neymiş? 2'ymiş deriz ikinci yoldan. Şimdi herhalde anlaşılmıştır ne demek istediğim. Yani ortak noktadan bahsediyorsa ortak çözüm yapabilirsin. İster yok etme metodunu uygularsın. İstersen denklemleri birbirine eşitleyebilirsin. Haydi devam edelim, ikinci soruya bakalım. İkinci soruda yine iki tane denklem verilmiş ve demiş ki bize denklemlerinin birer kökleri ortak olduğuna göre k kaçtır? Arkadaşlar denklemlerin kökleri ortak olduğuna göre diyorsa zaten bize o zaman biz ortak çözüm yapacağımız aklımıza gelir. Ya da başka zamanda, başka durumlarda kökler toplamı, kökler çarpımı da aklımıza gelecektir. Ama öncelikle ortak kök dediği için bizim aklımıza gelmesi gereken ne diyelim biz? Denklemleri birbirine eşitleyerek ortak noktayı bulmak olsun arkadaşlar. İlk aklımıza gelmesi gereken. X kare eksi 6x artı 2k Artı 7 eşittir x kare eksi 5x artı 2k artı 3 değil mi? Şimdi buradan yine x kare aynı şartlı olduğu için birbirini götürdü. 6x'i sağ tarafa atayım, artı 6x eksi 5x ne yapar arkadaşlar? X yapar değil mi? Burada 2k'lar da aynı işaretli olduğu için birbirini götürdü. 3'ü sol tarafa atarsam 7'den 3 çıktı, ne oldu? X eşittir 4 oldu. Bizim bu bulduğumuz x ne arkadaşlar? Yani iki tane parabol varmış. Demek ki şu noktayı bulduk değil mi? Biz kesişim noktalarını bulduk. X eşittir 4 noktası ortak kök olduğu için herhangi bir denklemde, yani ister bu denklemde yazayım ister bu denklemde yazayım, denklemi sağlaması lazım. Bize k'yı sorduğu için isterseniz birinci denklemde yazalım arkadaşlar. X'e 4 yazarsam 4'ün karesi 16. X'e 4 yazdım. 6'ya 4 çarparsam eksi 24 oldu. Artı 2k artı 7 eşittir 0 olmalıymış. Bu işlemi düzenlersem burası eksi 8 oldu. Eksi 8 ile 7 toplarsam eksi 1 olur. Eksi 1'i sağ tarafa atarsam 2k eşittir 1 olur. Buradan da k'yı ne buluruz arkadaşlar? Yazamadım. K eşittir 1 bölü 2 olur cevabımız. Evet, üçüncü soruya devam edelim arkadaşlar. A eşit değildir 5 olmak üzere demiş bize yine. Yukarıda verilen denklemlerin birer kökleri ortak olduğuna göre A kaçtır demiş. Arkadaşlar yine dediğimiz gibi ortak kök sorduğu için birbirine eşit diyebiliriz dedik ve ortak kökü buluruz dedik değil mi oradan? Biz burada x kare artı a artı 1 x eksi 5 eşittir. İkinci denklemi yazalım. X kare artı 6x eksi a'dır diyelim. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman yine x kareler birbirini ne yaptı? Aynı işaret olduğu için götürdü. X içeri dağıtırsak ax artı x eksi 5 eşittir 6x eksi a oldu değil mi? Bu ifadede hepsini sol tarafa atalım isterseniz. Ax artı a, 6x'i bu tarafa atarsam artı x eksi 6x eksi 5 eşittir 0 olur. Burayı a parantezine alsam a'yı çektim x kaldı. A'yı çektim gizli 1 kaldı değil mi? Artı eksi 5x oldu burası. Eksi 5x eksi 5 oluyor değil mi? Burayı da eksi 5 parantezine alsam, şuraya eksi yapalım. Eksi 5 parantezine alsam, eksi 5 çektim. Pardon. Şöyle yazamadım. Eksi 5 çektim. Burada x kaldı. Eksi 5 çektim. Burada gizli 1 kaldı. Eşittir 0. X artı 1'lere ortak mı burada da? X artı 1 parantezine alsam. Burada x artı 1 çektim. A kaldı. Burada x artı 1 çektim. Eksi 5 kaldı. Sonucumuz 0'mış. Bunun sonucunun 0 olması için yine aynı şekilde ya burası 0 olması lazım ya da burası 0 olması lazım. X artı 1 0 ise x artı 1 0 ise 1'i sağ tarafa atarsam x eksi 1 olmalıdır. A eksi 5 0 ise A ne olması lazım arkadaşlar? 5 olması lazım. A'yı 5 bulduk fakat burada A 5 değildir demiş. O zaman bu çöp oldu. Ortak kökümüz eksi 1 olduğu için istersen birinci denklem istersen ikinci denklemde yazabilirsin. Denklemi sağlaması gerekiyor. İkinci denklemde yazalım. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in karesi 1'dir. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1 ile 6'nın çarpımı eksi 6. Eksi a eşittir 0 olur. 1'den 6 çıktı. Eksi 5. A'yı sağ tarafa atarsam A eşittir ne olur arkadaşlar? Eksi 5 olur. Cevabımız demek ki neymiş? A eşittir eksi 5'miş. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Aşağıda verilen denklemlerin birer kökleri ortaktır. İki tane denklem verilmiş. Buna göre denklemlerin ortak kökü kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada tabi denklem kalabalık. A'lar, B'ler havada uçuşuyor. Fakat şurada bilgi var değil mi? Denklemin bir kökü 5'tir demiş. Denklemin bir kökü 5 olduğuna göre denklemde biz bunu ne yaparız? Yerine yazarsak denklemi sağlaması lazım. Peki yazalım yerine. 5'in karesi 25 artı a eksi 1 çarpı 5 eksi 5 eşittir 0 olması lazım. Buradan 5'i dağıtalım içeriye. 25 artı 5a eksi 5 eksi 5b eşittir 0 olması lazım. 25'ten 5 çıktı 20 olur. Burayı düzenlersem 5a eksi 5b artı 20 eşittir 0 olur. Hatta daha da güzelleştirebilirim değil mi? Denklemin hepsini 5'e bölsem daha güzel olmaz mı? Sadeleştirirsem yani daha iyi olur. 5'e bölsem burayı a olur. 5'e bölsem burayı b olur. Burayı da 5'e bölsem 4 olur, eşittir 0'dır. Bu cepte bir dursun. A ile B ile ilgili bir denklem buldum. Bir daha bulursam çok güzel olacak bizim için. Şimdi şu ifadeye baktığımız zaman yine denklemin kökü eksi 4 dediğine göre bu denklemi ne yapmamız lazım? Eksi 4 yerine yazdığımız zaman sağlaması lazım. Yazalım. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4'ü içeri dağıtırsam eksi 4b. Eksi 4'ü içeri dağıttığımız zaman eksi 16 olur. Burası da yine aynı şekilde a eksi 5 diye devam ederiz. Artı a eksi 5 eşittir 0 olur. Burada düzenleyelim arkadaşlar. Düzenlersek a'yı önce yazalım isterseniz. A eksi 4b 16'lar birbirini götürdü. Eksi 5 eşittir 0 oldu. İki tane denklemi ne yapmış olduk? Şu anda bulmuş olduk. Peki bu iki denklemi yok etme metoduyla çözebilir miyiz? Çözebiliriz. İki denklemi a eksi b artı 4 eşittir 0. Diğer denklemimizde a eksi 4b eksi 5 eşittir 0'mış. Bunları alt alta yazdığım zaman birinci denklemden ikinci denklemi çıkartabilirim değil mi? Birinci denklemden ikinci denklemi çıkartabilirim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ifadeyi eksiye çarpıyoruz demek. Eksi oldu, artı oldu, artı oldu. A'lar birbirini götürdü. B ile artı 4B ne yaptı? 3B oldu. Artı 4 de artı 5 oldu artık burası. 9 oldu. Sağ taraf 0'a 0 zaten. 9'u bu tarafa atarsam 3B eşittir eksi 9 olur. Buradan da her tarafı 3'e böldüğüm zaman B'yi eksi 3 olarak bulurum. B eksi 3 ise bize ne demişti? Denklemin ortak kökünü sormuştu. Buradan B'yi eksi 3 buldum. A'yı da bulabilirsin. A'yı bulduktan sonra denklemlerde yerine yazıp çözüm kümelerinden ne yaparsın? Soru çözersin.
Ama daha fazla devam etmeden de şöyle çözebiliriz. B eksi 3 ise birinci denkleme gittiğim zaman o zaman şurası ne olması lazım? B yerine yazdığımız zaman birinci denklemi A hiç bulmadan şöyle yazabilirim değil mi? Birinci denklemi a eksi 1 x, b yerine eksi 3 yazdığım zaman burası ne oldu? Artı 15 eşittir 0 oldu. Peki denklemin kökleri çarpımı burası değil miydi? C bölü A değil miydi arkadaşlar? Denklemin kökleri çarpımı neydi? X1 çarpı x2 eşittir C bölü A'ydı değil mi? Hatırlamayanlar için şöyle yazalım isterseniz. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde sabit sayının x karenin önündeki sayıya bölümü o denklemin kökleri çarpımını veriyordu arkadaşlar. Kökleri çarpımı 15 olduğuna göre burada c bölü a'mız 15. Yani köklerimizin bir tanesi 5 ise diğer kökümüzün olması lazım. Çarptığımız zaman 15 olması için köklerimizden bir tanesi 5 ise diğer ortak kökümüz x ortak kökümüzün olması lazım. Çarptığımız zaman 15 olabilmesi için 3 olması lazım. Demek ki ortak kökümüz 3'tür arkadaşlar. Gelelim 5. soruya arkadaşlar. İki tane denklem verilmiş. Yine kökleri asal sayı olan yukarıdaki denklemlerin birer kökleri eşittir demiş arkadaşlar. Buna göre ortak kök kaçtır, b kaçtır demiş. Kökleri asal sayı demiş arkadaşlar. Asal sayılar ne demekti? Kimler de asal sayılar? Asil olan sayılardı değil mi? Kimseye bölünmüyor bunlar. Sadece kendisine ve 1'e bölünüyor. Peki arkadaşlar biraz önce yaptığımız gibi sorularda x kare artı a eksi 13 çarpı x artı 10 eşittir x kare artı b eksi 2 x artı a dedin. Bunu yazdıktan sonra x kareler gitti. Baktığın zaman şu anda burası baya bir karıştı değil mi? X'i dağıtacaksın bx olacak burası, x'i dağıtacaksın 2x olacak. X'i dağıtacaksın ax olacak, x'i dağıtacaksın 13x olacak falan filan. İşleri bayağı ne yaptı? Zorlaştı. O zaman demek ki buradan gitmeyeceksin. O zaman ne yapacaksın? O zaman diyeceksin ki hocam ben kökler çarpımı ve kökler toplamının aklıma getireyim diyeceksin değil mi? Zaten ikinci dereceden denklem gördüğün zaman kökler toplamı ve kökler çarpımı aklına gelmesi lazım. Kökler toplamı ve kökler çarpımı kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Biraz önceki soruda anlatmaya çalıştım ama şurada biraz daha detaya inelim isterseniz. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde iki tane kök vardır değil mi? Çünkü bu ikinci dereceden denklemler arkadaşlar. Bu denklemlerin kökler toplamını x1 artı x2 diye söyleyelim. Birinci kökü ikinci kökü olsun bu. Toplamları nedir? X'in önündeki sayının işaret değiştirilmiş halinin x karenin önündeki sayıya oranıdır. Kökler çarpımı da x1 çarpı x2 eşittir. Sabit sayının yani x'in olmadığı sayının x karenin önündeki sayıya oranıdır arkadaşlar. Şimdi bu soruya baktığımız zaman birinci denklemimizin kökleri ne diyelim biz? X1 ve x2 olsun. İkinci denklemimizin kökleri de ortak olduğu için bir tane kökümüz, ortak olan kökümüze x1 diyelim. Diğer kökte x3 olsun.
Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman kökler toplamını biliyor muyum şu anda? Bak burası verilmemiş değil mi? Ama neresi verilmiş? Bize kökler çarpımı verilmiş. Kimin kökler çarpımı verilmiş? X1 ile x2'nin kökler çarpımı verilmiş. Ve kaçmış arkadaşlar? C bölü A'dan burası 1 olduğu için onu 1'e bölersem 10'dur değil mi? Güzel. Peki kökler çarpımını 10 ise burada x1 ve x2 ne olabilir diye düşünebilirsin. X1 1, x2 10 olabilir mi? Olamaz. Çünkü 1 ve 10 asal sayı değil arkadaşlar. Asal sayı olması lazım işte değil mi? O zaman x1 2, x2 5 olabilir mi? Olabilir. Çünkü 2 ve 5 asal sayıdır. Başka ihtimalimiz var mı? Var değil mi? Başka ihtimalimiz ne arkadaşlar? Başka ihtimalimiz de x1 5, x2 2 olabilir. Güzel. Peki şimdi kökler toplamına gidebilirim değil mi burada? Kökler toplamını bulursam a'yı bulurum. Peki kökler toplamı her halükarda nedir arkadaşlar? 5 artı 2. 2 tane ihtimalim var zaten. 7'dir değil mi? Kökler toplamı daima nedir bu? X1 ve x2'nin toplamı daima kesinlikle 7 olduğunu ne yapmış oldum? Bu da saptamış oldum. Peki o zaman a'yı da ne yapabilirim? Kolaylıkla bulabilirim. Kökler toplamının 7 olması için şuradaki ifadenin ne olması lazım? Eksi 7 olması lazım değil mi? İsterseniz biraz daha onu uzun göstereyim. Birinci denklemde kökler toplamını bana yazdırabilir misiniz? X1 artı x2 eşittir 7 olması lazım. X1 artı x2 dediğimiz neydi? X'in önündeki katsayının işaret değiştirilmiş hali eksi a artı 13'ün x'in önündeki sayıya bölümü 1 olduğu için 1 yazmama gerek yok. Eşittir 7 olması lazım dedik. A'yı bu tarafa atarsın, 7'yi sağ, sol tarafa atarsın. A eşittir 13'ten 7 çıktı, ne olur arkadaşlar? 6 olur. Demek ki A'yı ne yaptık şu anda? 6 olarak bulduk. Peki A'yı 6 olarak bulduğumuz için şuraya 6 yazayım. 6 bulduğumuz için arkadaşlar şu anda ne diyebilirsin? Hocam şu anda x1 ile x3'ün şöyle yazayım. X1 ile x3'ün çarpımını ne yapmış oldum şu anda? Bulmuş oldum. X1 ile x3'ün çarpımı c bölü a'dan 6 bölü 1'den yine 6'dır. Peki x1 ve x3'ün çarpımı 6 olduğuna göre bana buradan x1 ve x3'ün neler olabileceğini söyleyebilir misin? 1'e 6 olamaz değil mi? Çünkü asal olması lazımdı. 2'ye 3 olabilir. Başka ihtimalimiz var mı? 3'e 2 olabilir değil mi? Ama biz bunları ne yaptık? Ortak olan köklerine x1 demiştik. Peki her ikisinde ortak olan kim var? 2 var değil mi? O zaman demek ki x1'imiz neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Demek ki şu ifadeyi alırım. Çünkü x1 her ikisinde de var. Demek ki x1'imiz 2'ymiş, x3'ümüz 3'müş, x2'miz de 5'miş arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz burada? Ortak kökümüz kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. B şıkkına baktığımız zaman bize B kaçtır demiş. B istesen kökler toplamından bulursun. İstersen daha kolay olsun diyorsan eğer x yerine 2 yazdığım zaman denklemin kökü olduğu için orta kökü zaten. X yerine 2 yazdığım zaman denklemi sağlaması lazım değil mi? X yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4'tür. X yerine 2 yazdım. 2 içeri dağıtarak yazayım arkadaşlar. 2b eksi 4 artı 6 eşittir 0 olması lazım. Buradan 4'ler birbirini götürdü. 6'yı sağ tarafa atarsam 2b eksi 6 olur. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman da b'miz eksi 3 olur arkadaşlar. Şimdi Bu son sorularımız arkadaşlar biraz da tabi zordu. Ama bunları anladıysanız gayet iyi durumdasınız demektir. Şimdi size arkadaşlar 4 tane soru bırakacağım. Bu 4 tane soruyu çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Çözerseniz, yorumlarda bulunursanız daha iyi olur. Bu arada yeni nesil problemler videosu atmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için söz verdiğim arkadaşlarımız oldu. Yaptığınız harika yorumlar için tekrar teşekkür ediyorum. Buraya hangi konuları atmamızı isterseniz arkadaşlar lütfen onları yorumlarda belirtin. Zamanınızı değerlendirin, hayallerinize koşun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere dedim ama size ödev sorularını göstermedim arkadaşlar. Ödev sorularına bakıyorsunuz. Etap 1, etap 2, etap 3. Özellikle etap 3 ve etap 4 arkadaşlar. Lütfen kendi içinize tartışın. Soruların çözümlerini bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.